Eski ABD Başkanı ve Cumhuriyetçilerin yeniden başkan adayı Trump, yeniden başkan seçilmesi halinde Pentagon'a daha fazla UFO görüntüsü yayınlanması için baskı yapacağını açıkladı. Yani UFO'ları seçim malzemesi haline getirdi. Konuşalım istedik bu konuyu. Van 100. Yıl Üniversitesi öğretim üyesi olan astrofizikçi doçent doktor Selçuk Topal'la. Selçuk Bey merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar, iyi akşamlar herkese.
Bir kez daha hani UFO'lar hani uzaydan geldi mi gelmedi mi, onlar gerçekten uzay bilmediğimiz uzaylı varlıklara mı ait, o kısmını konuşuruz ama önce seçim vaadi olarak nasıl bir vaat sizce?
Şöyle, yani bir vatandaş olarak, bir dünya vatandaşı olarak sonuçta her ülkede bir şekilde seçimler oluyor ve siyasetçiler vaatlerde bulunabiliyor. Ama muhtemelen bu vaati vermeden önce bir istatistiksel analiz yapmıştır. Çünkü baktığınızda istatistiksel olarak sanırım Amerikalıların %40'ı dünyanın çoktan ziyaret edildiğini düşünüyor. Yani buna inanıyor. Aslında büyük bir kalabalığa, yani oy potansiyeline bir vaatte bulunduğu için akıllıca bir şey. Elbette söz konusu Trump olduğu için ne yapsa yeridir bir siyasi karakter olduğu için durum böyle. Ancak o zaman şunu sormamız gerek, hani normal bir insan olarak Trump sonuçta bir dönem başkandı. Neden o zaman açıklamadı ya da neden o zaman böyle şeyler göstermedi? Hatta sanırım Hillary Clinton da zamanında benzer şeyler söylemişti. Ancak bahsettiği, hani konuşmasının ayrıntılarına baktığınızda kendisi de bir işte I am not believer diyor. Yani ben inanmıyorum. Hani inanan biri miyim? Değilim ama diyor. Hani bu görüntülerin çok minik bir kısmı açıklanamıyor diyor. Doğru. Yani o gökyüzünde gördüğümüz o ilginç şeylerin çok büyük bir kısmı açıklanamıyor. Ancak bunun nedeni o görüntülerin veri kalitesinin düşük olması ya da o görüntüleri elde eden işte cihazların yetersiz kalması. O nedenle biliyorsunuz NASA bir ekip oluşturmuştu ki biz en azından böyle olayları değerlendirmenin bir metodolojisini bulalım diye. Yani aslında bildiğimiz şeyleri söyledi ancak tabii biliyorsunuz paranoyaklık anlamında böyle şeylere inananlar var. Kaçırıldığını iddia edenler de var.
Evet.
Hatta içimizde Andromeda galaksisinden geldiğini söyleyenler de var. Yani insanlık çok renkli. Oralarda bir yerlerde zeki canlı varsa, bizi izliyorlarsa bayağı eğleniyorlardır diye düşünüyorum bir tür olarak.
<laughs> Orası öyle. <laughs> Orası öyle. Peki ama hani dediniz ya NASA'da hani bir ekip var bununla ilgili olarak.
Evet, evet.
Mesela ben önümdeki bir habere bakıyorum. Eylül 2023, yani tam bundan bir sene önce o bir raporunu paylaşıyor UFO'lara dair, sizin de az önce atıfta bulunduğunuz.
Evet, evet, evet.
Ve orada NASA diyor ki, o kurul diyor ki UFO'ların uzaydan geldiğine dair hiçbir delil yok.
Şimdi bunlar tamam tanımlanamayan gök cisimleri. Yani tanımlayamadığımız için mi uzaydan geldiğini düşünüyoruz?
Evet.
Yoksa mesela bu iddiayı böyle bu kadar konuşulur hale getiren iddialar mı var? Yani farklı görüşler, ne bileyim ben farklı tespitler var da onun üzerinde mi sürekli böyle UFO, uzaylı ikisi bir arada gidiyor? Hangisi?
Yani şöyle, yani çok güzel bir şey söylediniz aslında. Çünkü UFO veya işte NASA'nın ekibiyle birlikte güncellendiği ismiyle UAP, yani tanımlanamayan hava olayları dendi bir şekilde buna. Şimdi bu olaylara baktığınız zaman özellikle sosyal medya yani tırnak içerisinde bir çöplük. Çünkü birçok şehir efsanesi var. Ancak burada ilginç yapan o birkaç olayı şu. Şimdi bizler belli bir teknolojiye ulaşmış bir uygarlığız. Yani uçak gidiyorsa arkada bir itki sistemi vardır ve bu itki sistemin izini görürsünüz. Veya belli bir hızda ses hızının bilmem kaç katı giden bir aracın, hava aracının anında 90 derece dönmesini beklemezsiniz. Anında durmasını beklemezsiniz. O nedenle o görüntülerde böyle bizim bildiğimiz mühendislik anlamında hatta fizik sınırlarını da zorlayan hareketler olduğu için garip. Ancak o görüntüler havada gerçekten atmosferde olan olgular da olmayabilir. Gözlem yapan cihazdaki gürültüler nedeniyle de oluşabilir. Böyle bir, yani ilginç yapan o. Ama biz de içten içe, muhtemelen siz de belki istiyorsunuz gelsinler diye. Yani içten içe böyle oralarda bir yerlerde vardır. Herhalde yalnız değiliz. Yani 8 milyar insan da yalnızlık çekiyoruz. Bu da acınası bir durum tırnak içerisinde, dürüst olmak gerekirse. Yani kendi kendimize de yetemiyoruz. Bu güzel gezegen belki de bize yetmiyor.
Evet de hani tamam gelsinler içten içe de yani ama işte iyi mi gelecekler, kötü mü gelecekler orayı <laughs> bilmiyoruz.
Evet. Yani şöyle bir sayı, insanlık tarihine baktığınızda birkaç yüz bin yıl öncesine gidersiniz. Belki birkaç yüzyıl öncesine gidersiniz bugünün teknolojisi. Şöyle düşünün, bizden sadece 100 bin yıl önce, bizim o işte 150 yıl önceki teknolojimizle başlayan bir uygarlık düşünün. Şimdi nerededir acaba? Ve bu uygarlık iyi tanımını sonuçta insan olarak bizler yaptık, değil mi? Yani iyi nedir tanımını bizler yapıyoruz. Belki onların iyisi başkadır. Yani orada çok ilginç şeyler olabilir ancak birazcık olsun evrenin büyüklüğüne hakimseniz şunu söyleyebilirsiniz, yalnız olamayız. Ben de inanıyorum bir astrofizikçi olarak ama bu bir inançtır.
Hı hı.
Bilimsel bir söylem değildir. Yani elimde bir delil yok. Yalnız olmadığımızı düşünüyorum ama evrenin büyüklüğüne baktığınızda buraya gelmek de öyle kolay değil. Bunu da düşünmek lazım.
Tabii.
Onun dışındaki tüm iddialar vesaire biraz psikolojinin konusudur, biraz halkı yanıltma isteğinin konusudur, göz önünde bulunma isteğidir, işte seçimlerde oy alma nedenidir, birçok nedeni vardır ama bunlardan hiçbiri gerçekten uzaylı geldiğine dair bir şey içermiyor ne yazık ki.
Evet. İşte tam da mesela şöyle o hani NASA'nın ilgili kurul yetkilisi Bill Nelson'ın o işte geçen seneki Basın toplantısı açıklaması.
Evet.
Şimdi orada mesela gazeteciler sormuş, tam da sizin ifadeyle cevap vermişti, onun için söyleyeceğim. ABD devlet birimlerinin elinde uzaylı veya UFO olup olmadığına ilişkin sorular sormuşlar. Yani böyle bir şey var mı? Bana delilleri gösterin diye cevap vermiş. Yani delil yok demiş. Peki tamam. O tanımlanamayan işte gök cisimleri, hava olayları uzaylı değil.
Evet.
Bunun o yönünde herhangi bir delil yok. Değil ama
Evet.
ne olabileceğine, yani bir olasılık böyle şeydir. Ağırlıklı bir olasılık vardır. Yani o bilimsel çalışmalar muhakkak ki bir noktaya gelmiştir.
Var, var, var.
Şu an itibariyle gelinen noktada tanım ne? Ne olabilirmiş yani bu gök cisimleri?
Şöyle, yani bu olaylar, şöyle ABD'nin bu olaya bakma nedeni aslında ulusal güvenlik nedeniyle. Yani sonuçta bir fenomen var diyelim. Bir şekilde bunu açıklamak zorundasınız. Bu belki de sizin bilmediğiniz ileri teknolojiye sahip bir ülke de olabilir. Yani o nedenle başka ülkelerin acaba casusluk amaçlı uzay araçları mı diye belki de onları endişelendiriyor. Muhtemelen onları şu an tedirgin eden şey Klingonlar gelip işte ABD işgal edecek değil. Yani öyle bir tedirginlikle oraya bütçe ayırmıyorlar bence. Tamamen ulusal güvenlik merkezli bakıyorlar olaya ki mantıklı bu. <clears throat> Biz de kendi hava sahamızda uçan şeylerin ne olduğunu bilmemiz lazım ki artık dronların çağındayız biliyorsun. İnsansız hava araçların çağındayız biliyorsunuz. O nedenle bu ulusal güvenliğin bir sorunudur ve incelenmelidir. Ancak bilimsel açıdan baktığımızda, yani milyar dolarlık yatırımdan bahsediyorum, dünya dışı yaşam çalışmalarından bahsediyorum. Yalnızız. Yani baktığımız yer evet çok küçük bir yer.
Hı hı.
Galaksimiz içerisinde minicik yerlere baktık öte gezegenler olarak ki şöyle düşünün, yani galaksimiz 100 bin ışık yılı, oradan bir yerden hello deseler merhaba, bize 100 bin yıl sonra gelecek ama 100 bin yıl sonra burada insanlık olacak mı? Bu kocaman bir soru ki biz savaşlarla uğraşıp duruyoruz.
Tabii.
Biz konuşurken hala savaşlar devam ediyor. Bir yerlerde birileri kimyasal silahlar yapıyor, atomik bombalar bilmem ne geliştiriyor. Yani uygarlıkların kendini yok etme olasılığı çok yüksek. İnsanlık bu gezegenin sonsuza kadar devam edeceğini düşünmesin. Bunun olmasını istiyorlarsa bizler düzgün çocuklar yetiştirmeliyiz. Başka yolu yok bunun. O çocuklar büyüdüğünde dünya vatandaşı olarak büyümesi gerekiyor.
Evet.
Ama işte insanlığın sonu öyle görünmüyor ne yazık ki ve bu başka bir uygarlığın başına da gelmiş olabilir ve şu an gerçekten yalnız da olabiliriz yani bu mümkün.
Öyle. Doğru. Şimdi zaten öyle bir aslında içinde bulunduğumuz dünyayı çok da iyi bir şekilde özetlediniz. Tam da sıradaki haber onunla. İşte güzel çocuklar yetiştirmemiz gerekiyor ifadesini kullandınız ya da biz yani işte kendi kendimize yok ediyoruz zaten.
Evet.
Mesela Amerika'da bir okul saldırısı daha oldu. Selçuk Topal, size teşekkür ederek ben o haberin ayrıntılarını aktarayım. Yaşadığımız gerçeklik bu diyerek ve çok teşekkürler tekrar. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi akşamlar.
Sağ olun.